Şimdi buraya şeytan aklı yazdık. Ee, anlatınca siz de hak vereceksiniz diye düşünüyorum. Çünkü şeytanın aklına bile gelmez tabirini biz çok sık kullanırız ama burada gelmiş akla. Eşine az rastlanacak bir haber. Kurban dünya evine giren bir çift. Düğünlerine hiç tanımadıkları biri katıldı. Ne kız tarafı ne erkek tarafı bilmiyor, tanımıyor. Onlara hediye edilen çeyrek altınlardan birini alıp gitti. Ama öyle gizlice falan da değil. Dolandırıcı istedi, çift kendi elleriyle verdi altını. Peki nasıl oldu? Görelim.
Sahte altını cebinden getirip gerçeğiyle karıştırmış.
Sahte çeyrek altını takı kutusuna attı, takıyı annem verecekti deyip kutudan gerçek altını aldı.
Tanımadığımız etmediğimiz ne kız tarafı ne erkek tarafı.
Sultan Osman Delibaş çifti Adıyaman'da bir düğün salonunda dünya evine girdi. Hiçbir davetlinin tanımadığı ve kendisini Osman Yıldırım olarak tanıtan hırsız da düğüne katılmıştı. Takı merasimi sırası geldiğinde şüpheli takı kutusuna sahte çeyrek altın attı.
Kına günü keşife gelmiş, bilgilerimi almış. Düğünün ne zaman olduğunu pazar günü öğrenip kaçta olduğunu gelmiş.
Bir süre sonra gelin ve damadın yanına giden şüpheli, benim verdiğim çeyrek altını annem verecekti deyip kutudan gerçek çeyrek altın aldı.
Güzel bir şekilde yapmış yani, helal olsun diyeyim, ne diyebilirim.
Dolandırıldıklarını kuyumcuda anlayan Delibaş çifti şüpheliden şikayetçi oldu.